Sus.
Şimdi e, Matias baş kaldırmış beyler. Matias'ın başında sikiyoruz. Adamını oynatıyoruz. Bize de oynatmak düşer. Matias'ın amına koyacağız. Bitmiştir.
Aynen öyle.
İşimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özlem. Ya, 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 yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bassan gaza. İş, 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 işimiz bu, kapandı güneş ve açıldı gözler. Gelen gider duymamazsa ben kimseye özlem. Yanar teker yavrum çok şeker, beatler hep süper. Bassan gaza. Başlıyoruz bebek biz welcome to party. Yumruklar ışıktan hızlıydı hani. Sağ sol aynen like Gökhan Saki. Hayırdır bebeler oldunuz panik. Buralar böyle silahlar hobi. Fark etmez mesafe her yerden Kobe. Değerime var denk sade bitcoin. Vallahi yakışır bir tane rolü. Eh keke rahat ol kendini germe. Varsa yürek bana hakkımı verme. Yolum diken bak peşin söyleyeyim. Ayağını seviyorsan boş yere gelme. Vur patlasın çal oynasın. İşimiz daha çok paydos olmasın. Kankaların sana dememiştir, ben sana söyleyeyim tam bir kolpasın. Eller boş beller dolu. Yazarım ben bitmez konu. Gebze getto cidden sorun. İki metre tabut herkesin sonu. Elle maske gözde gözlük yazıyorum pat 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 kafa sözü. İniş ve çıkış yok hep bu dümdüz. Bizle mi kapışacaksın yer mi birlik? Doğru yanlış her şeyden endik. Kendimiz yok ama herkes efendi. Bu yarış koş işler bilendi. Zor yol çok ama bizler direndik. Diyemem ben size kanka manka. Hatunun ses fena sanki manga. Rap benim için oyun sanki FIFA. İnin lan aşağı tatbikat var. Viski vodka bir de Red Bull. İçtim içtim oldum sanki Red Bull. Bahane arama kovala keş bul. Yok ki şansın yapacaksın işte mecbur. Duyanlar diyor.